Tamam ya, dükkana gidiyorum ben.
Sarı.
Ne? Ne var be?
Bilal.
Baksana sevgilinin halime bak.
Kendini ateşler atarken düşünecektin onu sevgilim.
İyi işte tamam, hastanede kaldık bir gece, iyileştim ben.
Kardeşim.
Şerif.
Nasılsın? Acıyor mu canın?
Duydun değil mi? Duydun değil mi? Dükkanı nasıl kurtardım?
Ya bırak şimdi dükkanı, iyi misin? Ciddi bir şey.
Bırakmam. Bırakmadım Şerif. Adamların hepsini pelte çevirdim. Görecektin beni. Aslanlar gibi dövüştüm tek başıma.
Bana niye haber vermedin Sarı? Tek başına...
Bak bak el gitti ama değdi.
Bu Ekrem tehlikeli biri, gelmesin geri.
Gelmez, gelemez Şerif. Dinle bak dinle. 8 kişi, 10 kişilerdi. Çekişte indirdim bunları. Biri iniyor, birini indiriyorum. Biri iniyor. Kalktım doğruldum.
Polise haber mi versek? Başına bela açacak bu adam senin.
Ya aga bir dursana. Bir dur ya. Allah aşkına bir dinle, bir duy beni ya. İlk defa sensiz bir iş becerdim. Niye duymuyorsun?
Anladım.
Anlamadın kardeşim. Alma bunu elimden Şerif. İyiyim ben. Hallettim, hallederim de. Kendi başıma.
Bilal iyi, ayaklanmış, keyfi yerinde. Ben değilim. Doğru karar verdim ben ha. Nisan yani. Eminim yaptığımdan. Ama seni kırmak istemezdim. Ben o kadar sert. Ne yapabilirim gönlünü almak için?
Hani bazı kararlar veriyorsun ya. Arkasında durabilirsin. Nisan'a gidebilirsin. Onun yanında olabilirsin, destek olabilirsin. Bir sürü şey yapabilirsin yani. Ama benim yanımda durma. Benim sana ihtiyacım yok çünkü. Ben sensiz de gayet iyiyim Ecevit.
Allah Allah ya, ne biçim işler oluyor. Bak görüyor musun gene mahallelerde küçük esnaflara, dükkanlara dadanmışlar ya. Senin neydi?
Ben şu köşede bakkalım.
Ha iyi. Senin kafan rahat olsun o zaman.
Niye oğlum?
E Bilal var.
Bilal?
Evet. Duymadınız mı Bilal'i?
Yo, neyi duymadım?
Nasıl? Dün gece Bilal'in dükkanı duymadınız mı?
Oho ya, adam tek başına kuyu dibinden bütün serserileri def etti ya.
Haberimiz yok ki, duymadık.
Adamın camlarını şangur şungur indirdiler, dükkanı ateşe verdiler, soydular. Herif hepsiyle babalar gibi savaştı. Benim burada dükkanım olacak. Gider Bilal'e emanet ederim. Ne amca, belalı yer değil mi Kuyudibi? Bilal'den iyisini bulacağım mı?
Bilal biraz genç değil mi oğlum?
Daha iyi amca işte, genç olsun, uzun yıllar başınızda kalsın. Onun gibi yaşlanmasın, yılmasın. Bileği kuvvetli olsun, büküldüğünde kırılmasın. Onun gibi manyak olsun, peşini bırakmasın, zevk alsın. Şimdi soruyorum hepinize. Mahallede Bilal'in gözündeki ateş kimde var? Vallahi benden söylemesi. Kuyudibinin geleceği Bilal'de gözüküyor.
Ya bir gidin Allah aşkına.
Madem gideceksin biz de geleceğiz.
Sibel, ilaçlarımı aldım. 2 saat sonra yenisini alacağım anacığım. İbo, Gülten bekler, anan bekler, dükkan bekler lan. Bir huzur verin ya. Buyur aga, bir şey mi diyeceksin?
Dükkan hediyen de aslında da. Geçmiş olsun sersin.
<laughs> Bu ne lan, taş mı aldın?
Aslan, gücün sembolü. Duydum dükkanı nasıl kurtardığını. Ama bir şey söyleyeyim bak, hiç şaşırmadım. Helal olsun vallahi dedim.
Eyvallah.
Bütün kahve bunu konuşuyor. Oğlum gülme, herkes Bilal nasıl yaptı diyor. Ya ispatladın oğlum artık kendini. Görüyorsun, öldürmeyen güçlendiriyor. Senin sıran artık.
Buyur Yakup amca.
Bilal oğlum, senden bir şey isteyecektim de. Geçmiş olsun. Duyduk başına geleni.
Eksik olma Yakup amca, sağ ol.
Ama ürktük de ne yalan diyeyim. Bunlar bize de dadanacaklar. Sen diyorum bizi korusan, kollasan ha?
Üzme sen canını. Buralardayım ben hem. Bir şey olsa atlar gelirim.
Yok. Başka türlü diyorum ben. İş edinsen diyorum. Her ay sayarım sana bunu.
Ya olur mu öyle şey Yakup amca? Ben sizden para mı alacağım ya?
Gözünü seveyim oğlum. Senden başka kim var buralarda?
Ya ben bu mahallenin çocuğu değil miyim? Sizden haraç mı keseceğim Yakup amca? Hem korumuyor muyum ben mahalleyi?
Aynı şey mi oğlum? Parasını bundan kazanacak biri lazım bize. Ki dükkanlarımızı kollasın hep. Gözü üstümüzde olsun.
Sahipsiz mi bırakacaksın esnafı?
Yakup.
Bilal. Gelsene bir.
Aa.
Ya sen anlamıyor musun? Haraç falan değil bu. Başlarında ol istiyorlar.
Ya iyi de para niye?
Çünkü sahibi ol istiyorlar Kuyudibi'nin.
Harbi mi lan?
Evet. Güçlenmek mi istiyorsun? Öyle koruyup kollamak yetmiyor. Sahip de olacaksın. Lan hayatında ilk defa lider olacaksın.
Yakup amca illa verecek misin o parayı?
Evet ya.
Lideriniz olayım istiyorsun yani ha, öyle mi?
Tabii oğlum. Senden başka kim var ki?
Hey ben de o iş. Tamam dert etme sen.
Allah senden razı olsun oğlum.
Eyvallah.
Allah ne muradın varsa oğlum. Allah senden razı olsun oğlum.
Eyvallah. Gücün sembolü ha.
Sarı abi, Sarı abi yetiş, Yakup amcanın dükkanını soyuyorlar.
Oğlum yapma. Ne olur bak çoluk çocuğum var. Yazık edeceksin sen de kendine.
Beyler. Ha o dilden konuşacağız güzel. Gel. Gel sen güzel hoş bir anı bırakayım ben sana gel. Salın adamı gitsin. Sizin işiniz benimle. Çık Yakup amca çık çık çık. Gelelim size. O bıçağı çıkardın madem kullan. Şimdi ben bu arkadaşını bırakacağım. Sonra da sen topuklayacağım buradan anladın? Anladın mı lan? Yürü çık lan. Yürü yürü. Gel gel gel. Oğlum madem kullanmayacaksın niye çıkarıyorsun? Kaza çıkacak Allah korusun. Yürü. Yürü lan.
Allah senden razı olsun oğlum.
Lafım olur Yakup abi. İt kopuk bunlar çoluk çocuk ya. Ben yanındayım. Bir şey olursa bir ses et. Hemen gelirim.
Tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abi tamamdır abi. Sıkıştırdık adamı. O da korktu, Bilal'i çağırtırdı. Bilal de kovaladı bizi.
Aferin. Şimdi buradan yayılsın mahalleye. Bana bak siz de etrafta anlatın. Sarı geldi, çok korktuk, kaçtık falan deyin.
Tamamdır abi, merak etme.
Müdür? Yolumuz diyordun, intikam diyordun. Ne oldu?
Senden korkulur çocuğu.
Burada koruma var mı? Birilerini diksin Bilal.
Ne oldu İrfan mı ne?
Ya dur oğlum sakin, yok bir şey. Tedbir amaçlı sordum.
Ya Şerif bir şey varsa söyle, korkutma beni.
Yok. Olmayacak bir şey. İzin vermem ben.
Var bir şey var. Sarı'ya söyledin mi?
Çözmedim daha. Ama az kaldı, anlayacağım.
E abi Sarı'ya da söyle.
Sen bir süre yalnız bırakma kimseyi. Gülten'i, Ahu'yu. Bir süre oğlum dikkatli olacaksın.
Tamam Sarı.
Onca şey yaşadın.
Abi.
Bak bir şey olursa anında bana geleceksin, tamam mı?
Ya Sarı diyorum Sarı. Allah Allah Şerif. Ya umurumda değil benim tehlike melike. Siz böyle ayrı gayrı ben duramıyorum. Sen durabiliyor musun?
Oğlum bizim ayrı hayatlarımız var onunla. Onu kabul etmemiz lazım. Benim kendime ait bir hayatım var. Hem istemedi beni. Geri dur dedi.
Ya Sarı'yı bilmiyor mu Şerif? Onun ağzının ayarı yok. Ya yarın bin pişman olacak. Sen bilmiyor musun onu?
Bensiz mutlu ama.
Sensiz hiçbir şey değil o. Ya biz birbirimiz olmazsak ne eyleyelim mutluluğu be Şerif? Biz kardeşiz. Hele sen Sarı, siz ikiniz. Ya hiç mi kıymeti yok onun?
Bu ne be?
Ben halledeceğim şimdi. Neredesin sen? Deminden beri zor zapt ediyorum bunları. Doluştular buraya.
Neymiş dertleri?
Allah sen sor istersen.
Hayırdır Hayri dayı?
Bilal oğlum duyduk Yakup'u. Bundan sonra buralar senden sorulacak. Anladık belli. Bundan sonra biz de sen korursun.
Ya <laughs> dayı olur mu? Öyle şey olur mu?
Bilal abi Allah aşkına bizi de koru. Başımızda ol Bilal kardeşim.
Ya olur mu öyle şey? Ben bu mahallenin çocuğu değil miyim? Yabancı mıyım ben dayı?
Ya iyi evladım, iyi işte. Elimizde büyüdün sen. Biz bundan kime güveneceğiz? Kime inanacağız biz koruması için?
Tamam yok onu sok sen bir onun cebine. Siz de ya. Sokun şunu cebinize. O bir kere olur dayı. Hadi tamam. İyi geceler hadi. Hadi dayı. Hadi ya. Allah Allah. Bak.
Artık alır.
Bilal abi de bizi kurtarır artık.
Delikanlı adammış.
Ben tanırım ya çocuğu. Ahmet'e de yardım etmişti.
Bilal halleder o işi, Bilal halleder.
Bilal abim yapar hepsini.
Aga.
Sarı, bir şey var.
Var ama ilk önce ben sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Olmadı. <laughs> Her şey 10 numara 5 yıldız. Hayatımın en mutlu günü bugün Şerif. Sonunda oldu.
Ne oldu?
Sonunda kardeşin kuyu dibinde hak ettiği itibarı görmeye başladı. Kral gidiyor her şey kardeşim. Kuyudibi peşimde. Millet ağzıma bakıyor. Adım yürüdü. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ben yaptım bir de. Bütün bunları ben yaptım Şerif. Tek başıma ben yaptım.
Sevindim senin adına. Güzel.
E güzel. Bunu demeye mi geldin?
Sonra uğrarım ben.
Güç, zor bir karardır bazen. Susmayı seçmektir anlatmak yerine. Bazen de tutunamadığını vurur yüzüne. Yürür durursun güce doğru. Bazen bir an kayıp gider elinden. Ama içinde varsa o güç, dikleşirsin. Bazen de hiç bilmezsin içinde olduğunu. Ama bir bakmışsın, sensin güç. Kimileri esiri olur onun. Yapmayacağı şey yoktur güç karşısında.
Kimilerinin ise tadı damağında kalmıştır gücün. Tek amacı geri almaktır artık.
Aga biz nereye koşuyoruz böyle?
Duydum ki bir çıban varmış Bilal. Halletmen lazım onu.
Ne başı kim?
Terzi Hüseyin. Ben vermem Bilal'e para mara diyormuş.
<laughs> Öyle mi demiş?
Öyle iş olur mu diyormuş. Mahallenin daha dünkü veledi diyormuş.
Haklı.
Ne?
Ya tamam para verenden alıyoruz da zorla para mı alacağım ben kendi mahallemden ya? O bana ters.
Bana bak Bilal. Öyle sadece mahalleye bekçilik yaparak olmaz bu işler.
Ya ne yapacağım?
Sahibi olacağım buraların. Kuyu dibinde herkes önünde diz çökecek. Mum edeceksin herkesi. Yoksa bir olmaz, unut gitsin.
Aga sen niye düştün benim işe bu kadar?
Ulan sen başkalarının umurunda mısın? Ha? Ecevit seninle ilgileniyor mu? Ha? İbo takıyor mu halini derdine? Umurlarındaysa git onlara. Sen güç istedin. Ben de sana güç vaat ediyorum. Bir tek de ben vaat ediyorum. Olan bu.
Tamam, yoğurt alalım. Biraz da zeytin ister misin?
Hı, olur. Gülten.
Hı.
Şimdi biz eve gidince anam seni sıkıştırıp şeyi sorarsa doktor moktor.
Ne doktoru?
İşte doktor sen şey yapma yani, he de geç tamam.
Tamam da ne doktoru?
İşte bu şey bu.
Dükkan nasıl İbrahim? Koruyor mu sizin köfteciyi de Bilal?
Kim?
Sarı yahu bizim dükkanlara göz kulak oluyor. Allah razı olsun ondan.
Nasıl göz kulak oluyor?
Yapacağız ödememizi tabii her ay. O da sahipsiz bırakmayacak bizi.
Nasıl? Para haraç mı veriyorsunuz siz Sarı'ya?
Ha, sen arkadaş durumundasın tabii. Vermiyorsun. Olur olur. Sen vermesen de olur. Nasıl olsa herkes veriyor zaten.
Ne oluyor lan?
Yanığını hasılatı paşam. Bugünkü. Yarın daha çok çalışır getiririz evelallah.
İbo. Iska.
Ne var abicim, az mı geldi, daha mı lazım? Yazıklar olsun sana be Sarı. Ne biçim bir şeyse bu gözünü kör etmiş. Ne biçim bir hırs bu. Çok yazık be kardeşim.
Asıl size yazıklar olsun lan.
Bize mi?
Size. Bugüne bugün kardeş değil miydik lan biz? Ha? Bir kere gelip de bana helal olsun Sarı dediniz mi lan?
Demedik mi?
Demediniz ama onlar dediler. Burası benim mahallem oğlum. Kuyudibi benim. Battı ama değil mi size? Battı değil mi lan başarılarım? Bir kere. Kafayı kaldırdım şu hayatta bir kere. O da zorunuza gitti değil mi lan?
Para almışsın adamlardan sen.
Almadım lan, almadım. Dükkana girdiler, tıktım tıkış ettiler, zorla verdiler. Koru bizi dediler, yalvardılar lan. Siz görmediniz, onlar gördüler. Sen görmedin, Ecevit görmedi. Ahu zaten gözü Ecevit'ten başka hiçbir şey görmüyor ama onlar gördü.
İyi, sen de kapı kapı gezip para istersin.
İsterim lan gerekirse.
İstersin.
İsterim.
İste eminim.
İsteyeceğim.
E git iste.
İstemeyin. Terzi Hüseyin. Bundan böyle her ay herkes gibi avcuma sayacağım o parayı. Yoksa dükkanda olacaklardan ben mesul değilim. Duydunuz mu lan? Bundan tezi yok. Kuyudibi benim.
Zor oldu çok. Ama sonunda başardın. Çünkü her şeyden çok istedin. Başın döndü güçten. Onu kaderin bildin. Tek bir şey var artık senin için. Zirve.
İyi akşamlar çocuğum. En pahalı odanızı ayırttım. Sait Karam. Müdür.
O tepede bir tek sen duracaksın artık. Çünkü hak ettin.